Günlerden bir gün yine her zamanki gibi aynanın karşısına geçmiş hazırlanıyorken kendime çok böyle dikkatli bir şekilde baktım ve gördüğüm sonuç beni gayet mutlu etmişti. Çünkü aynadan kendime baktığımda gayet güzel gözüküyordum. Evden çıkmadan önce aileme fotoğraf atmak için arkadaşımdan rica ettim. Benim bir fotoğrafımı çekti ve fotoğrafta çok kötüydüm. Hiç böyle bir şey başınıza geldi mi? Aynada çok iyisiniz ama fotoğrafta nedense kendinizi bir türlü beğenemiyorsunuz. Eğer kendinizi benim yerime koyabiliyorsanız, ben de böyle bir şey yaşadım diyorsanız arkadaşlar bunun bilimsel bir açıklaması var. Özellikle böyle foto modellik yapmaya çalıştığım zamanlarda fotoğraflarıma baktığım zaman nedense çok mutlu olamıyordum yani. Böyle aynaya baktığımda kıyafet 10 numara olmuş, yüzüm güzel olmuş, her şey yerli yerinde gibi gözükürken fotoğraflarda bir türlü istediğim gibi çıkamıyordum. Spor salonundayken tişörtümü çıkarıp aynaya baktığım zaman 10 numara gözüküyordu. Kendimi cidden beğeniyordum ama bir fotoğraf çekildiği zaman işte sırtım yamuk, karın kaslarım net gözükmüyor, kollarım istediğim gibi orantılı değil, kanatlarım istediğim şekilde değil. Yani sürekli karşıma çıkıyordu bu durum. Ve aslında açıklaması arkadaşlar çok basit. Açıklaması yansıma. Yani aslında bunu istediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz ama aynaya baktığınız zaman kendinizi görmüyorsunuz. Yani gerçek kendinizi görmüyorsunuz. Sadece bir yansımanızı görüyorsunuz. Yani siz aynanın karşısında böyle saçınızı bu tarafa doğru attığınız zaman aslında insanlar tam tersine olarak görüyor. Örneğin şimdi ben aynanın karşısına geçip sol yanağımın üstüne bir nokta, bir daire çizsem, ondan hemen sonra bir fotoğraf çekilsem benim sağ tarafımda olarak gözükecek. Yani tanıdığım bir sürü insan, kendimde dahil fotoğraflarda gerçek gördüğümden daha çirkin olduğumu düşünüyorum. Hani tam bazı insanlar da farklı şekilde düşünüyor. Fotoğraflarda daha iyi ama gerçekte daha çirkin olduklarını düşünüyorlar. Bu hani nasıl istiyorsanız öyle yorumlayabilirsiniz. Sizin kendi tercihiniz olacak arkadaşlar. Ama bir açıklama yapayım şimdi. Söylüyorsunuzdur ya işte tamam yansımada güzelim demek ki gerçekte çirkinim lanet olsun gibisinden düşünen kankalarım varsa hemen öyle düşünmeyin çünkü gerçekte çirkin değilsiniz. Sebebi de şu. Kendimizi daha çok yansımamızdan gördüğümüz için sıklıkla fotoğrafta gerçek kendimizi görmek bize garip geliyor. Alışık değiliz. Çok basit bir açıklama değil mi? Mesela ben aynanın karşısına geçip kendi yüzüme çok rahat bakabiliyorum. Yani nasıl güzel gözüktüğümü, nasıl iyi olduğunu, hangi açıdan daha iyi olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ama fotoğraf çekildiği zaman sadece o bir kare boyunca tamamen kendinizi yargılamış oluyorsunuz ve kendi açınızı değiştiremediğiniz için, bakışlarınızı değiştiremediğiniz için daha alışılagelmedik bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Böylece kendinizi aslında fotoğraflarda daha çirkinmiş gibi görüyorsunuz. Ama dışarıdan sizi gören bir insana göre zaten hep gördüğü insan bu olduğu için Onlar hani ekstra bir çirkinlik ya da ekstra bir güzellik görmeyecekler. İyi gözüktüğünüzün bir diğer sebebi de, hani yanlış anlamayın arkadaşlar, hepiniz iyi gözüküyorsunuz. Çirkin olduğunuzu sanmıyorum hiç kimsenin. Hepiniz çok yakışıklı ve güzelsiniz. Diğer sebebi de insanlar sizi kendinizi yargıladığınız kadar yargılamıyor. Yani yargılamaya alışık değil. Şimdi siz böyle bir suratınızı gördüğünüz zaman sürekli işte yok oradaki ufak sivilceye, güneş lekesine, ufak bir ize, bene, sivilceye, her şeye, siyah noktaya takılıyorsunuz. Sürekli oralara, olumsuzluklara odaklanmış oluyorsunuz. Çünkü hani olumsuzlukları görüp tespit edip gidermek, olabildiğince mükemmel olmak istiyorsunuz. Bu da çok doğal. Hepimiz öyleyiz. Ama başkası bana baktığı zaman kusurlarıma değil de genel porsiyona bakar. Yani siz kendinizi çirkin görmeye zaten meyillisiniz. Bu yüzden çirkin sanıyorsunuz kendinizi. Bakın şimdi çok kral bir tespit yapacağım. Eğer iPhone kullanıcılarınız varsa aramızda, bu ön kamerayla çekilen selfie'lerin çoğunluğunu Instagram uygulamasının ön kamerasıyla çekerler. Hatta Instagram daha iyi çekiyor ya da Snapchat daha iyi ön kamerayla selfie çekiyor diye çok rahat duyabilirsiniz arkadaşlarınızla. Bunun sebebi sizce nedir bekliyorum. 5 saniyeniz var. 25 saniye doldu arkadaşlar. İşte ilk daha baştan beri söylemeye çalıştığım şey kanka yansıma. Çünkü iPhone'un ön kamerasıyla fotoğraf çektiğiniz zaman atıyorum böyle bile dursa tamamen dönmüş oluyor. Yani kamera görüntüsü karşınıza çıkıyor. Ama Instagram'ın ve Snapchat'in ön kamerayla çektiğiniz fotoğraflarındaki yani o selfie'ler sizin ayna görüntünüz olarak internete düşecek. Böylece insanlar kendilerinde hani kendi alışık oldukları hallerini gördükleri için sürekli o uygulamaların ön kamera modlarıyla onların daha iyi çektiğini düşünüyor. Hatta kanka bana inanmıyorsan git, iPhone kullanmıyorsan eğer bir tane iPhone kullanan arkadaşına sor. Kanka sen selfie çekeceğin zaman kamera uygulamasını mı kullanıyorsun yoksa Instagram ya da Snapchat gibi uygulamaların mı ön kamerasını kullanıyorsun? Çünkü ben hani şöyle bir şey duydum, Instagram ve Snapchat daha iyi ön kamerayla fotoğraf çekiyormuş. De bir onlara bir zarfla bakalım. Yani eminim hepsinden aynı tepki alacaksın. Ön kamera ile fotoğraf çekileceği zaman iPhone'larda hiç kimse yani zor kalmadıkça kamera uygulamasını kullanmaz. Eğer bana inanmak istemiyorsanız ya da bu durumu kabullenmek istemiyorsanız size çok güzel bir tavsiyede bulunabilirim. Bu da arkadaşlar sürekli antrenman yapmak. Neyin antrenmanı? İşte kameranın karşısına geçin. Sıklıkla fotoğrafınızı çekin. Ön kamera uygulamasını kullanarak fotoğraf çekin iPhone'unuz varsa. Kendinizin fotoğraf halinize, yani gerçek halinize, yansıma değil de gerçek halinize biraz daha alışmaya çalışın. Kendinizle barışık olmanız gerekiyor. Bunu da hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum zaten. Bakın ben size söylüyorum.
Aynada gördüğünüz neyse aslında osunuz. Sadece kameradan çektiğiniz fotoğraflardaki halinize alışkın değilsiniz. İnsanlar sizi fotoğraflarda da aynada da aynı şekilde görüyor. O yüzden boşuna böyle şeylere, fotoğraflarda çirkinim gibi saçma düşüncelere kafanızı yormayın ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.